Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından bir son dakika açıklaması yapıldı. Türkiye'de bulunan otuz dokuz üniversitenin yüz yirmi dokuz bölümüne T Y Ç ve A Y Ç logolu diploma verilmesine karar verildi. Peki bu T Y Ç ve A Y Ç nedir? A Y Ç Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi, T Y Ç ise Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi olarak geçiyor arkadaşlar. Her türlü yeterlilik için farklı ulusal yeterlilik çerçeveleri arasında bir tür çeviri aracı işlevi gören sekiz seviyeli ve öğrenme kazanımlarına dayalı bir çerçeve olarak tanımlanıyor. Yani kısaca bize Avrupa vizesi verilmesini sağlayacak. A Y Ç ile birlikte Avrupa'da çok kısa bir sürede iş bulma imkanımız olacak. Peki hangi ülkeler var? Avrupa ülkelerinin yanı sıra Arnavutluk, Makedonya, Sırbistan, Bosna Hersek, Kosova, İsviçre, İzlanda ve Norveç gibi ülkeler de var arkadaşlar. Ben şöyle kısaca size üniversite programlarını açayım. Siz de buradan takip edin. Kendi üniversiteniz var mı, yok mu? Buradan görüp siz de A Y Ç veya T Y Ç logolu diplomayı alabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler, görüşmek üzere.